Herkese merhaba. Önümde Galaxy Tab S11 Ultra var ve bu cihazda Google yedeklemeyi nasıl etkinleştireceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ayarları açmakla başlayalım ve burada sol bölümde aşağı kaydırarak hesaplar ve yedeklemeyi bulun. Ardından bu Google Drive bölümünde verileri yedekleye dokunalım ve internet bağlantınızın olduğundan emin olun çünkü bu gereklidir. Ardından ileriye dokunun. Bir hesaba dokunun ve tekrar internet bağlantınızın olduğundan emin olun. Burada eğer henüz kendi hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturabilir ya da doğrudan e-posta adresinizi veya telefonunuzu yazabilirsiniz. Şimdi ben yapacağım. Ah, sanırım yanlış yazdım. Tamam, şimdi ileriye dokunun. Tamam, tekrar deneyin. Pekala, ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama eğer sizde de olursa sadece tekrar deneyin çünkü bazen gördüğünüz gibi şimdi şifremizi girebiliyoruz, bazen ise nedense çalışmıyor. Yani panik yapmayın, sadece tekrar deneyin. Burada şifremizi girmemiz gerekiyor. Bunu ekran dışında yapacağım. Tamam, şimdi ileriye dokunun. Burada Google hizmet şartları ve gizlilik politikasını görüyoruz. Daha fazla bilgi almak için onlara dokunabilirsiniz ve okuduktan sonra kabul ediyorum'a dokunun. Burada yedekleme ve depolama bilgilerine dair bir kısa yolumuz var. Temelde hangi tür verileri yedeklemek istediğinize de karar verebilirsiniz. Yani istediğiniz seçeneği işaretleyin. Ben sadece diğer cihaz verilerini seçeceğim ve onaylaya dokunacağım. Yedeklemeyi yönete dokunun ve burada ne kadar alanımız kaldığını kontrol edebileceğimiz yedekleme bölümümüz var. Depolamayı yönetebiliriz. Örneğin gereksiz bazı dosyaları kaldırabiliriz. Altında yedekleme detaylarımız var. Böylece nelerin zaten yedeklendiğini, gelişmiş ayarları kontrol edebiliriz ve bu seçeneği kapalı tutmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ve her şeyi bitirmek için sadece şimdi yedekleye dokunun ve burada cihaz verileri yedekliyor. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.